Akşamları yatıyorsunuz yatağa. Sabah kesin spor yapacağım mesela. Kendimden bahsediyorum. Sabah oluyor, saat çalıyor, her şey güzel. Hatta bazen ben eşofmanımı falan giyip yatıyorum sabah problem olmasın diye. Sabah uyanıyorum güzel, yataktan bir kalkıyorum. Diyor ki içeride birisi, ya yataydan dikey pozisyona geçtin, daha ne istiyorsun kardeşim, işte yeter bu kadar spor diyor. Sen işte çay kahve iç, yat yuvarlan. Boş ver diyor, yarın sabah yaparız. Bugünün işini yarına bırak. Oluyor mu böyle bir şeyler? Herkes nasıl dertli yalnız bak. Ha, herkes bir görün burada. Herkes böyle yıkık vaziyette. Peki üzerine gidip de hiç istememenize rağmen o şeyi o gün yaptığınızda nasıl hissediyorsunuz? Mesela kalktınız, yürüyüş yaptınız. Kalktınız, dersi çalıştınız. O yarım kalan işin bir kısmını bitirdiniz falan. Ne oluyor? Taklit yapsanıza bir. Taklidini yapın. O işi bitirmiş insan taklidi yapın şöyle bir. Bak bazıları biliyor, hemen böyle yapıyor bak. Bu ne bu? Oh be. Bir eksiği tamamladık mesela. Ne kadar zorlayıcı gözükse de, hani tembel tarafımız sevmese de yapınca bir de iyi hissediyoruz. Bu işin arkadaşlar güzel tarafı şu. Öz disiplin yönünde attığınız her çaba beyine bir ödül veriyor. Ve ödül bir sonraki çabayı kolaylaştırıyor. İşte o bölge o yüzden büyüyor zaten. Peki onu yapabilmek için ne yapmak lazım bir düşünün. O sabah kalkmak, o dersi yapmak, o işi bitirmek için önce bir karar vereceksin ama ne dedik? Günümüzde bir sürü yan şey var yapılabilecek. Onlardan bir vazgeçmeyi becerebilmek. Başlayabilmenin en önemli şartı o yüzden vazgeçebilmek. Peki biz burada niye bu kadar zorlanıyoruz? Vazgeçemediğiniz şeyleri düşünün. Size sevgili dostlar, bende tonla var. Şimdi say deseniz bu programın sonuna kadar sayarım mesela. Gerekli gereksiz bir sürü şey var hayatımızda. Ama vazgeçmek sanki bir şeyleri terk etmek, bir şeylerden mahrum kalmak, hayatın zevklerinden ve keyiflerinden ya da özgürlüğümüzden ödün vermekmiş gibi geliyor. Böyle hissediyor muyuz bazı şeylerle ilgili? Şimdi bu çok kritik bir şey. Özgürlük. Daha evvel bunu müstakil bir bölümde yapmıştık. Bayağı da gergin bölüm. Yani gergin derken eğlenceli bir bölümdü. Herkes bir şey söylemek istiyor. Çünkü özgürlük çok garip bir kavram. Ve şöyle bir ortak sonuca varmıştık birlikte. Özgürlük canının istediğini yapabilmek değil. Okulda öğretildiği gibi başkasına zarar vermeden canının istediğini yapabilmek de değil. Çünkü bütün hayvanlar bunu yapıyorlar zaten. Hayvanlar da başkasına zarar veremiyor. Onların da kuralları, kaideleri var. Geldiğimiz nokta şuydu. İnsanın özgürlüğü dürtülerine hakim olabildiği kadardır. Canının istediğini yapan insan dürtülerine ve arzularına köledir. Onlara köle olmamak, onlara dur diyebilmek, vazgeçebilmek aslında insan için özgürlüğün anahtarı gibi gözüküyor. Nasıl bu fikir? Bak böyle bir tınladı değil mi? O kendimizi iyi hissettik ya, o aslında neyin ödülü? Sen yapıyorsun ve yapabilirsin. Sen artık bir failsin ve dolayısıyla bundan sonra daha iyisini yapabilirsin. Biz bu ödülü maalesef ne kadar az yaşarsak o motivasyonu o kadar az hissediyoruz. Ne kadar çok yaşarsak o kadar fazla yapasımız geliyor. Motivasyon, yani azim Türkçedeki ifadesiyle. Biraz önce dedim ya, büyük hedeflerimiz var mı? Motivasyonun tarifi, bir şeyi neden yaptığınız sorusunun cevabı var mı? Herhangi bir şeyi neden yaptığınızı biliyor musunuz? Mesela sabah egzersizi niye yapacağım? O ödevi niye yapacağım? O yazıyı niye okuyacağım? Bu kitabı niye okuyayım mesela? Büyük hedef olduğu zaman sizi yerinizden kaldırıp bir şey yaptırıyor. Ve her bir şey yaptığınızda da, her adım attığınızda da sistem diyor ki, bak zaten hedefimiz vardı. Oraya doğru bir adım attık. Bizden güzeli yok. Oh, nefes devam ediyor. Yarın gene bir adım daha atalım. Bu hissiyatı yaşayan var mı? Buyurun. Bir mikrofon alalım size. İsminizi alalım bir önce.
Hüseyin. Hüseyin Geçer.
Hüseyin'cim hoş geldin, merhaba.
Hoş buldum.
Öğrenci miyiz?
Aynen öğrenciyim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Evet, benim genelde oluyor. Dediğiniz oluyor yani. Hani
Ne oluyor? Ha, böyle oluyor. <laughs> Ha, eyvah. Ben de genelde öğrenci oluyor falan nasıl dedim. Peki zorlandığın bir yer var mı? Mesela belki
her sabah okula gitmek.
ona bir şey yapamıyoruz yani.
Evet, maalesef.
Her sabah okula gitmeyi çok seven var mıydı okula giderken ya da hala giden varsa bir elleri görüyorum. Her sabah okula gitmeyi çok seviyordum ben falan diye. Ay burası gerçekten tuhaf.
Evet, bence de tuhaf.
Ben bu kadar okula gitmeye meraklı insanı hiç bir arada görmedim. Ama galiba okuduğunuz şeyi seviyorsunuz herhalde. Değil mi? Öyle bir taraf var. Mesela ben de ne yalan söyleyeyim, biyolojiyi anladıktan sonra, <laughs> önce ne olduğunu anlamamıştım girdiğimde de 2-3 sene sonra jetonum düştü. Dedim iyiymiş ya. Sabahları böyle koşarak gitmeye başladım oldu. Yani neden okuyoruzun cevabı var galiba. Sen biraz istemeden mi girdin bölüme? Öyle bir durum mu var? Severek mi okuyorsun?
Ya, yok. Yok, çok seviyorum ya, hiç sıkıntı yok. Ama çok uzun bir süreç.
Kimse izlemiyor, merak etme, biz bizeyiz. <laughs> Peki niye zorlanıyorsun sence? Neden öyle bir zorluk hissediyorsun?
Yani 8.30 5.30 oluyor, her gün oluyor.
Ha, biyolojik saate uygun değil.
Bir tık zorlanıyorum yani. Aynen öyle. Bir de sürekli sınav oluyor. Bir tık ondan dolayı.
Vallahi inan ol, benim de afyonum patlamıyor o saatte. Zaten sınav ayrı bir gıcık.
Aynen öyle.
Bir de kış dönemlerinde havalar pek karanlık oluyor bizim buralarda, değil mi o saatlerde?
Evet, bir tık sıkıntı oluyor.
Kurtlarla beraber gitmek. Tamam bak bu anlaşılır. Bunun biyolojik bir sebebi var. Ama yeterince gazlı olursan bunu yapıyor. Başka zorlandığınız bir şey var mı mesela hayatta bırakmakta, vazgeçmekte zorlandığınız bir şey?
Hocam açıkçası uyku ya.
İsim neydi?
Emir hocam.
Emir.
Uyku.
Uykudan vazgeçemiyorsun, öyle mi?
Hocam hastasıyım öyle söyleyeyim.
Bence de vazgeçme.
Ama hastasıyım biraz tehlikeli geldi bana.
Hocam şöyle söyleyeyim, bazen 10 saat bile uyuyorum. 12 saat böyle bıraksanız 14 saat bile çıkar.
Burada hemen uykuyla ilgili bölümümüze arşive bir davet edeyim. Sen o bölümü izledin mi? Şimdi uyku gerçekten beyin için çok önemli bir şey.
Evet hocam, izledim.
Zaten vazgeçilmez bir şey burada. Uyku öyle vakit kaybı falan değil arkadaşlar ama uykunun süresi yaklaşık böyle günün hani 3'te 1'i 4'te 1'i gibi olsa güzel olur. Şimdi 10 saat olunca yarısı neredeyse uykuya gidiyor. Peki düzenli olarak mesela seni bıraksak her gün 10 saat uyur musun?
Hayır tabii, kesinlikle hayır.
Demek ki uykuda bir düzensizlik var, intikam alıyor gibi geldi bana.
Vallahi hocam vizeler olsun, laboratuvar dersleri olsun, onlar biraz intikam almaya sebep olan şeyler.
Ya bak hayat böyle işte. Bir taraftan ihmal edersen sonra faiziyle alıyor. Öyle bir durum var. Şimdi uykuya tabii doyamıyorsun çünkü doyamıyorsun zaten. Boş buldum direkt uyuyorsun. Bak o uykudan vazgeçmek yerine. Ya ben oğluma söyledim, beni dinlemedi. Belki siz dinlersiniz bilmiyorum. Uykusuzluğun en büyük sebeplerinden bir tanesi öz disiplin eksikliği yüzünden, biliyorum da konuşuyorum. Öz disiplin eksikliği yüzünden bir şeyleri zamanında yapıp hazırlığı tam yapmayınca işlerin, ödevlerin, görevlerin falan filan uzaması ve uykunuzdan kertik kertik çalmasıyla ilgili. Sonra işte dediğim gibi biyolojik sistem sizi dinlemez. Bir süre sonra komaya sokuyor. Bir yatıyorsunuz 10 saat 12 saat uyuyorsunuz. Halbuki uykunun süresiyle oynamak ya da ondan çalmak yerine diğer alanlarda daha disiplinli olabilecek düzenlemeleri yapsak, değil mi? Önden hazırlık yapsak. Sonra o işler bitince de akşam rahat rahat yatmadan yarım saat önce gevşeme modu, sonra yatağa gitme modu, sabah tatlış tatlış. Bak nasıl hoşuna gitti değil mi?
Evet hocam, ya aslında öz disiplinim var, sadece uykuya biraz taviz veriyorum.
Ama işte kayıptan dolayı olmasın, sanki öz disiplin tam çalışmadığı yerlerle şöyle mi?
Hocam şöyle söyleyeyim, mesela yazın hani cidden boş vaktim olduğu zaman bazen uyumayı bile tercih edebiliyorum. Öyle bir sevgi biraz.
Bak gene çalıyorsun uykudan. <laughs>
Ama hocam ondan sonra daha enerjik istiyorum ve günümü hani verimini arttırabiliyorum. Hani mesela 2 saatim diyelim 3 saatlik var. Bir saat uyuyup 2 saat %100 verimle çalışabiliyorum. Ama 3 saati %60-70 verime düşebiliyor mesela.
Artık ya bu yaşlarda kaldırırsın o işte, çok ileri yaşlara taşımamanı öneririm. Bir süre sonra arıza veriyor sistem.
Aynen.
Ben de gençken 3 gün uyumadığım falan böyle boş boş duvarlara <laughs> baktım falan günler oluyordu ama belli bir süre sonra onu bir tekrar yapıya döndürmeyi düşünebilirsin. Hayatta vazgeçemediğiniz şeyler bu taraf. Buyurun efendim.
Hocam ben dostlarımdan vazgeçemiyorum.
Niye vazgeçesin ki?
Yani geçemiyorum işte. Ya, ama geçmek istediğim zaman da
Şimdi soru şuydu ama dikkat et. Bir şey yaptırmaya izin vermeyen bir şeyleri bırakmakta zorlanıyoruz ya böyle sadeleştirme. Dostların sana sorun çıkarıyor mu bir şey yap?
çıkartıyor hocam yeri geliyor.
Vallahi mı?
Yani hocam insanlık hali olabiliyor.
Çevreyi değiştirelim bence.
Ama hocam insanlık hali ya şimdi bazen arada olabiliyor yani. Ama
Arada olmasında mesele yok ama mesela hakikaten ciddi soruyorum, böyle sosyal çevrenin engel oluşturduğu bazı durumlar vardır. Öyle bir şeyden bahsediyoruz. Yani sen mesela ciddi bir şeyler yapmak istiyorsun. Arkadaşlar sürekli lay lay lom yapalım diyor mesela. Onun gibi mi?
mantıklı evet. Evet.
E şimdi mesela burada bize düşen vaziyet, tam işte mesela konumuzun merkezi bu. Eşin, dostun, arkadaşın. Zaten 3-5 kişi vardır böyle yakında değil mi? Samimi olduğun. Ya onlar diyorlar ya bırak bu işleri gel coşalım alemlere akalım falan. Senin de ciddi bir nedenin var çalışmak için. Şimdi bu durumda ne yapmak lazım?
Şimdi bu durumda yani bütün işte şeyleri, köprüleri atıp hadi gidelim mi? Yoksa başka şeyler yapabilmek mi lazım? Mesela bu arkadaşlarımızla oturup ya arkadaşlar gezmek, eğlenmek iyi hoş, tamam takılıyoruz ama bak yaş geçiyor. Yani değil mi? Yani yarın bir gün hayata atılacağız. İşte şöyle şöyle bir şeyler. Bak ben buna biraz daha vakit ayırmak istiyorum. Siz de beni destekler misiniz falan. Değil mi? Böyle bir şey mesela yapmak nasıl bir fikir? Ne dersin? Bu çalışır mı bu sende?
Ya hocam benim ikna kabiliyetim çok yüksek olduğu için aslında çalışır. Yani ben birine bir şey söylediğimde benim peşimden gelir yani.
Eyvah, senin arkadaşlar programı izleyince Sinan Hocam şimdi falan yapacaklar. Ama bence sen onu güzellikle halledersin. Çünkü şöyle de bir durum var. Herkesin dediğini yapan kendi istediğini yapamaz. Yani etrafımızda herkesin ajandaları farklı, gündemleri farklı, ihtiyaçları farklı. Öyle olunca da biraz orta yolu bulmak için galiba önceliklerimizi öne çıkarmak. Bu aralar benim internette çok gezen bir videom var. Bana da çok denk geliyor enteresan bir şekilde. Sevdiğiniz insanlar iyi olsun istersiniz değil mi? Onlar ne ister? Siz iyi olun ister. Dolayısıyla onları en iyi yapabileceğimiz şey bizim iyi olmamız. Biz iyi olursak onlar da iyi hissedecek. Önce bence buraya yatırım yapmak. Mesela sizin bir ajandanız, bir gündeminiz, bir önemli bir nedeniniz varsa çevrenizdeki eşiniz, dostunuz da size o konuda böyle bir destek atsa, siz onları ona yönlendirip kendinizi iyi hissettirecek tarafta destek alırsanız onlar da kendilerini otomatikman daha iyi hissedecekler. Biz biraz herkesi memnun etme, ne yardan geçme, ne serden geçme, bak vazgeçme yapamıyoruz. Öyle hepsini bir arada götürelim istiyoruz ama bu kadar kalabalık içinde. Peki dijital teknolojiyi terk edebiliyor musunuz? Terk eden var mı gerçekten? Ben bir hafta bakmam ben diyen. Bir var, iki, vallahi sen bir enteresansın ha. Programdan sonra seni alacağım. <laughs> Başka var mı? Ya dijital teknolojisiz yaşanır mı artık? Cep telefonu olmasa hiçbir yere gidemiyorsunuz yani. Millet artık ödeme ödeme yapamıyor, o derece düşünün. Ama aynı zamanda da ciddi bir problem. Peki gerçekten vazgeçilebilir bir şey mi? Bazı arkadaşlarımız muhtemelen siz pek kullanmıyor musunuz yoksa isteyince? Bir mikrofon alalım size. Sesinizi duyalım. İsminiz neydi?
Fatma.
Fatma, hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Ben pek de kullanmıyorum açıkçası. Yani evet, genelde yani yaşanabiliyor.
Genelde.
Gerektiği yerde diyeyim ben.
Ama bazen de lazım oluyor.
Kullanabiliyorum.
Tamamen hayatından çıkarmıyorsun herhalde.
Tabii ki. Evet, evet, evet.
Ne kadar şanslısın bu arada. Peki sabah uyanır uyanmaz ilk cep telefonuna bakan kaç kişi var? Hep bu bak. Salonlar neredeyse tamam bakıyor. Yarımdan çoğumuzun bahanesi de şu. Saate bakıyoruz. Alarm çalıyor. Ama sonra Instagram otomatik açılıyor değil mi mesela? Aa, arkadaşlardan mesajlar kendi kendine geliyor. Sabah uyanır uyanmaz sadece telefona, saate bakıp bırakabilen kaç kişi var?
Bak sayılar nasıl düştü bir anda. Arkadaşlar valla burada biz bizeyiz şimdi. Kendimizi kandırmayalım. Bizim gene atalardan gelen bir şey var. Bak kabileyle yaşarken bizimkiler sabah uyandıklarında ilk bakmaları gereken şey bizimkiler burada mı? Göçüyorlar ya sürekli. Bizimkiler gitti mi burada mı? Hemen bir etraflarına bakıyorlar. Şimdi aynı dürtü sabah kalkar kalkmaz kabaca 5 milyar insanla birlikte bağlandığımız internet için geçerli. Açar açmaz bakın ne oldu acaba dün gece? Ben böyle bütün gece yattım. Acaba dünyada neler oldu? Ona bakmadan başlayamıyoruz mesela. Instagram'ı böyle bir iki bir arkadaşların resmini mesmini görünce rahatlıyoruz. Bu atalardan gelen o kabile takip davranışının kökeni ama artık bu bir rahatsızlık oldu biliyor musunuz? FOMO diye bir rahatsızlık. Fear of Missing Out'un kısaltması. Bir şeyler kaçırıyorum korkusu. Mesela telefonuna hiç bakmadığı zaman insanlar kendilerini dünyada olan bitenlerden kopmuş hissediyorlar. Bir şeyi yakalayamayacaklarını düşünüyorlar. Yanı başlarında eşi, çoluğu, çocuğu orada böyle ilgi beklerken o gidiyor dünyada neler olmuş, işte bizimkiler ne yapıyor, sivil toplum örgütleri fıtı fıtı diye oynamak zorunda kalıyor. Hatırlayın insanın fabrika ayarları ilk zamanlarda uzun uzun biraz o konuya çok baskı yaptım program ilk başladığında hani iyice kafamıza yerleşsin diye. Biz bu kadar kalabalık bir dünyada yaşamak için yapılmadık. İnsan maksimum 100-150 kişilik gruplar halinde yaşıyormuş gibi gözüküyor. En azından birkaç bin sene öncesine kadar. Ama medeniyetle beraber biz kalabalıklaştık. Özellikle son 100 yıldır delirdik hamdolsun. Yani 20-25 milyon insan tek daracık bir şehir alanında yaşıyor. İşte mesela insan en fazla 150 kişiyi tanıyabiliyor diyoruz biz biyolojik olarak. O kadarlık bir beynimiz var. Daha fazlasını almıyor. Ama şu anda sosyal medyada 150'den az kişiyi takip eden var mı bilmiyorum. Yani sadece orada bile o kadar çok insanla görüşüyoruz ki beynimiz zorlanıyor artık bu kadar ilişkiden. Ve maalesef bunun ne kadar yorucu bir şey olduğunu algılayamıyoruz. Çok yeni. 20 sene önce bu teknoloji yoktu. 20 senedir hayatımızda var. Ben bunun hiç olmadığı bir zamandan geliyorum bu arada. Sabah uyanınca bakacak bir cep telefonum ömrümün çoğunda yoktu. Ama şimdi ben bile o aleti odadan uzakta bir yerde bırakmakta buldum çareyi. Çünkü bir şekilde insanı kapıyor. Neden? Zaaflarımıza hitap ediyor. İşte atavi isteklerimize, reflekslerimize, arzularımıza hitap ediyor. Bugünden mesela şöyle bir şey yapsak en azından bundan vazgeçebilecek miyiz? Demin el kaldıran arkadaşlara özellikle sesleniyorum. Bugünden sonra akşam yatarken cep telefonunu dışarı bir yere bırakıyorsunuz. Yatak odasında olmayacak. Sabah kalkınca işte kişisel bakımımızı yapıp şöyle bir şükrümüzü ettikten, bir kendimize geldikten sonra bakacağız diyebilen var mı? Ama yani var ya, canlı yayında şurayı bir görseniz parmaklar şöyle. Ve Ne? Hani en azından burada evet diyelim de yarın sabah kim görecek falan. Öyle kalkıyor eller kabaca. Çok zor arkadaşlar, sizi anlıyorum. Çünkü vazgeçme bir zaaf sorunu. Bu zaafı fark ettikten sonra üzerinde çalışmak isterseniz çok kolay düzeltebiliyoruz. Ama bir şey rica edeceğim. Bence buradaki muhabbetten gaza gelen arkadaşlar olacak. Ekranları başında da öyle. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Pazartesi sabahı her şeyden vazgeçip her şeye başlamak istiyoruz. Hatırladınız mı onu? Rejime başlayacağım, spor salonuna gideceğim, kötü alışkanlığı bırakacağım, şekeri bırakacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Bir de ona başlayacağım, buna başlayacağım. Etmeyin. İnsan bu kadar yükü kaldırabilen bir varlık değil. Bir şeye karar verin. O hafta hatta o ay sadece onu yapın. Çünkü çok zor. Alışkanlıklar, hatırlayınız, beyinle ilgili çok konuştuk. Ben sadece burada değil, senelerdir anlatıyorum. Tekrar ettiğiniz davranışlar adeta metale kazınmış gibi işleniyor içimize. Düşünmeden yapıyoruz. Mesela günümüzün %99'unu o yüzden otomatik pilotta yaşıyoruz. Hep yapa geldiğimiz bir şeyin tersini yapmak çok zor. Bugün akşam dişinizi fırçalarken öbür elinizle fırçalamaya çalışın. Bakalım ne oluyor? Normal elinizle fırçalarken çok rahatsız, öbürünü alınca kötürüm gibi oluyorsunuz. Yani bir türlü denk getiremiyorsunuz falan filan. Neden? Aslında teorik olarak yapabilirsiniz ama alıştığınız şey bu değil. Dolayısıyla bu alışkanlıkları değiştirmek teker teker, yavaş yavaş, azimle ve kararlılıkla olur. O yüzden ne olur gaza gelip yapmayın. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Pazartesi günü başlanan rejimler çarşamba günü büyük bir festivalle sona eriyor biliyorsunuz. Pastayı mastayı gömerek aman bu iş bana göre değilmiş falan diye daha kötü bir duruma gidebiliyoruz. Onu yapmayalım.